Onun için Bekir Bey'e artık... Değerli arkadaşlarım, bir başka soru, bir başka konu, tartışma konusu. Bunu siz de soracaksınız. Bazı akademisyenlerin kendi görüşlerini ifade eden bir açıklama yapmaları ve ondan sonrasında kopan fırtına. Şunu ifade ederken baştan söyleyeyim. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bildirinin içeriğinden bağımsız yapıyorum bu değerlendirmeleri. Bildirinin, bildirinin içeriği ayrı. Ben o içerikten bağımsız yapıyorum bu değerlendirmeleri. Düşünce hürriyeti, ifade hürriyeti demokrasilerde temel alanlardan, kurallardan bir tanesidir. Bu çerçeve içinde bakmak lazım. Yani şiddet önermeyen, şiddete çağrı yapmayan, terörü teşvik etmeyen düşünceler ifade edilebilir. Düşünce hürriyetidir. Bu Cumhuriyet Halk Partisi olarak onu onaylıyor musunuz, onaylamıyor musunuz sorusu değil. Ben sadece içeriğinden bağımsız düşünce ve ifade özgürlüğü çerçevesinde bu değerlendirmemi yapıyorum. Peki aynı aynı kişiler ne idüğü belirsiz, gizli kapaklı barış süreci, çözüm süreci diye bir süreç çalıştırdığınız dönem sizi alkışladıkları zaman bunlar çok iyi akademisyendi, öyle mi? Hatırlayın. Öyle mi? Sizi gidi sizi. Yani <laughs> hatırlayın, şimdi vatan haini, karanlık insanlar, değerlendirme bu. Varsa karşı görüşün, karşı görüşünü ifade edersin. Türk Ceza Kanunları içerisinde şiddete teşvik ya da teröre özendirme varsa ilgili maddeler çerçevesinde kovuşturma açılır. Değil mi? Bütün düşünce bu. Düşünce hürriyeti, ifade hürriyeti. Bizim baktığımız nokta budur. Yoksa içeriği konusunda tabii bizim de eleştirilerimiz var. Olay, olay tek yanlı bir sorun çözümü değil. Devlet tabii ki güvenlik için terörle mücadelede her şeyi yapacaktır. Bunu yaparken ulusal ve uluslararası hukuka, insan haklarına bağlı kalmak devlet tarifinde olan bir olaydır. Hemen peşindeki en tepeden düşünce, ifade hürriyeti önemli değil, bir suçlama, bir hainlik kisvesiyle yaklaşma olunca üçüncü sınıf mafya babaları bundan vazife çıkartıyorlar. Ve hemen balıklama atlıyorlar. Ve tehditler, bin bin para biliyorsunuz ortada dolaşmaya başlıyor. Bugün basında var. Savcılara bir çağrı var. Türk Ceza Kanunu'nun yüz altıncı maddesi çok açık. Eğer kendileri harekete geçmeyeceklerse bu ifadeler karşısında ben buradan açık çağrı yapıyorum.
Türk Ceza Kanunu'nun yüz altıncı maddesi açık. Cumhuriyet savcılarının buradan bu üçüncü sınıf mafya babaları için harekete geçmesi gerekiyor. Bir ufak değerlendirme yapacağım. Biliyorsunuz randevu veriyor, mazeret uyduruyor, orada bulunmuyor biliyorsunuz. Oraya arkadaşlarımızın ne için gittiği belli. Türkiye Cumhuriyeti tarihine damga vuran bazı kahramanların nasıl küçültüldüğü, nasıl aşağılandığına dönük bir program var ki Grup Başkan Vekilimiz burada RTÜK'e de bu konuda bir şikayet mektubunda yazdı. Ve burada bunu protesto etmek için gidiyorlar. Kendisine T R T Genel Müdürü'nün ve T R T'nin kanunla yayın yaptığını hatırlatmak istiyorlar. Kendisi en has havuzcu benim diye bas bas bağırıyor. Sergilenen bir küstahlık var ve milletvekillerimiz de buna tepkileri var. Bu bir baskın, bu bir başka kelimelerle ifade edilecek bir olay değil.
Şöyle, Sezgin Bey'in mecliste bu bildiriyle ilgili bir açıklaması olmuş. Ee, biz parti olarak bu bildirinin arkasındayız gibi bir ifadesi var.
Hayır efendim, parti olarak bu bildirinin arkasında değiliz. Ben partinin sözcüsüyüm. Yukarıda da ifade ettim. Düşünce ve ifade hürriyeti çerçevesinde herkes düşüncesini, ifadesini yapar. Bu hürriyetten yararlanır. Teröre davetiye çıkartmadan, şiddeti teşvik etmeden bu çerçevede düşüncesini ifade eder. Bunu hainlikle itham edenlerin kendi düşüncelerini ortaya koyması lazım. Bunu söylüyorum. Ve şunu da altını çizerek söyledim. O bildirinin içeriğinden bağımsız olarak bu değerlendirmeyi yaptığımı da üç kere ifade ettim. Değil mi? Bu dördüncü oldu sayenizde. Teşekkür ederim. Evet, başka soru? Evet, sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.